Teselli vereceksin sen.
Senin de deniz yıldızın var olsun.
Sen bizi...
Size Noyan var, deniz yıldızı taklidi yapıyor.
Arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar ikinci turda puanlar 100 olacak. Düşün 100, 7'sini bildin 700. Bir de 100'ün 10 katı 1000 puan da bonus aldın.
Bizde bizde.
Yapar mıyız acaba? Yaparız ya. Biraz sizin inanmanız lazım ama.
Sonuna kadar inanıyoruz abi.
Bizde bizde.
Sen inanıyorsun da.
Öykü hiç inanmıyor gibi.
Öykü daha o şey ya. Oyunu oynuyor, yaşıyor. Ben inanıyorum takıma. Daha çok baştayız. Şu an biraz gerideyiz. 400'e 1200 ama ikinci turda soruların değeri 100 puan oldu. Düşünün 7'sini de bilirseniz 1000 puan da bonus oluyor. O yüzden hiç arası açıldı diye düşünmeyin. Konsantrasyonunuzu bozmayın. İkinci turun ilk sorusuna başlıyorum sevgili karıcığım. Kendine çok iyi bak.
Başla. Ben gayet rahatım.
Evet.
Keyfim gayet yerinde.
Biz de iyiyiz. Hiç problem yok. Hazırsanız sorunuz geliyor arkadaşlar.
Sonuna kadar.
Gelsin bakalım soru. Zayıf insanlar için halk arasında nokta nokta denir. Cevapları görelim. Cevaplar geldi. Süren başladı.
Cılız.
Cılız.
Zargana.
Zargana.
Çekirge.
Çekirge yok.
Sıska.
Sıska.
İlaç.
İlaç.
Çelimsiz.
Çelimsiz.
İp.
İp.
İstavrit.
İstavrit. Tutmuş bir balıktan devam ediyoruz. Öykü.
Çam.
Çam.
Çekirge.
Çekirge.
Çubuk.
Çubuk gibi.
İnce.
İnce.
Çiroz.
Çiroz.
Çuval. Çuval.
Neyse 4 tanesini bulduk. 3 tane kaldı.
Güney Meydan takımı toplantılarınızı yaptınız mı?
Yaptık.
Evet.
Tam 3 cevabı çalma hakkınız var. Hepsi 100 puan olduğu için şu an 300 puan alabilirsiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
İyi düşünün. Emin olduklarınızı önce söyleyin bu sefer.
Tamam.
Sen de sonradan sakın bilme cevabı. Biliyorsan şu an bil.
Umarım.
Tamam.
Çöp gibi.
Çöp gibi, çöp.
Çöp gibi varmış.
İskelet.
İskelet. Güzel.
İskelet de var.
Çırpı.
Çırpı. Helal olsun. Her seferinde soracağım <laughs> ya.
Bravo, bayağı iyi.
Tam 300 puan kazandınız. Şimdi sırada bir de kendi sorunuz var.
Evet.
Kendi sorunuzda yine her cevap 100 puan değerinde. Hepsini yine bilirseniz, Aslı hırslan Aslı, hepsini bilebilirsin. <laughs> Tam bu sefer 1000 puan bonus kazanabilirsiniz.
Çok mu gerideyiz şu an? <laughs> Ya çok centilmensiniz, alkışlıyorsunuz falan, biraz hırslanmanız lazım. Arkadaşlar kendinize gelin.
Sizde hırs yok ya, hırs yok.
Var hırsımız ya. Biz daha böyle deniz yıldızı gibiyiz.
Hayır.
Ağır ama kararlı yani, yavaş yavaş.
Gerçekten deniz yıldızı gibi davranıyorsunuz.
O enerjimiz ona yansıdı sevgili karıcığım.
Sevgili kocacığım.
Yani burada bir de bu lakapların hiçbiri bana denmedi hiç. Çok üzgünüm.
Bana Safinaz bir de vardı. Bir Safinaz Derlerdi.
Öyle mi?
Evet, misafirler.
Aa, kızlar da olsa.
Ama sen de kaba sakala benziyorsun.
Bana onu derlerdi. Kaba sakal gibisin derlerdi.
İşte yani yuvarlanmışız, birbirimizi bulmuşuz.
Zayıflar da mesela sen zayıf mısın? Zayıfsın. Abi biraz indir şunu ya.
Abi değilim.
<laughs> Tadımı kaçırma. Ya hiçbirinize bu lakaplardan biri takıldı mı mesela? Zargana margana.
O yani zayıf olduğumuz oldu ama o kadar zayıf olduğumuz olmadı yani. <laughs> Ben zayıfım ama işte o kadar.
Sen zayıfsın ama. O kadar zargana. Yani zayıflar buna alınıyor mu mesela? Zargana deyince bana zargana dendi falan diye.
Bunlar kötü.
Ben mutluluktan uçarım ya.
Hayır. Vücudunla ilgili söylediğin her şeye alınırsın. Sen de iyi bilirsin ki kocacığım. Vücutla ilgili hani söylenen tabirler bir üzer.
Ha ben her hayvana alınmıyorum ki. Böyle daha sevimli hayvan. Panda deyince üzülmüyorum mesela. Zargana da bozmaz bence.
Zargana ama böyle hani fıldır fıldır gibi böyle hani <laughs> oluyor ya, o biraz bozuyor. Beğenmedim.
Bozar mı?
Yani bilmiyorum, ben üzülürdüm küçükken. Neyse, izin verirsen kazanacağız şimdi.
Buyur.
Sorumuz gelsin lütfen. Nokta nokta bir koltuk çeşididir. Cevaplarımızı görelim. Süremiz başladı.
Köşeli.
Köşeli.
L koltuk.
Bahadır sende.
Çekyat.
Çekyat.
Kanepe.
Kanepe.
Baza.
Baza.
Arka koltuk.
Arka koltuk.
Açılır koltuk.
Açılır koltuk.
Meleni.
Melelini. Sen de Bahadır.
Askı koltuk.
Askı koltuk, asılabilen.
Mavi koltuk.
Aslı. Mavi koltuk.
Armut koltuk.
Armut koltuk.
Evet.
Doğru.
Ayva koltuk.
Ayva koltuk.
Ya tuttu diye.
Muz.
Muz. Muz koltuk. Bahadır.
Kanepe.
Kanepe.
Baza.
Baza.
Evet arkadaşlar.
Olsun. 4 cevap bildiniz. 400 puan kazandınız her türlü.
3 tanesi bizde. Ne konuşuyorlar acaba? Hiç umut vermiyorlar bana şu an. Evet Noyan, görüyorum ki hazır değil gibisin.
Evet.
<laughs> Konuştunuz konuştunuz bir sonuca varamamış gibisin ama 3 taneden bak bir tane bile alsak 100 puan yapıyor.
Evet.
100 puan da bizim çok işimize yarar. Hadi bir tanesini.
Çok da işinize yaramaz gibi de duruyor biliyor musun?
Yarar, yarar. Öyle bir şey yapma. Daha 200, 300, 400 puanlar alacak bu oyunda lütfen.
Var var, daha şu an çok var.
Abi bir tanesinden eminim gibi ya. Ama söylendi mi hatırlamıyorum.
Hadi bakalım.
Ahşap koltuk.
Çok da emin olmasa mıydın acaba?
Düşündük ettik. Ahşap koltukla geldiniz. Siz bir araya mı gelmeseniz acaba?
Biz burada hiçbir şey konuşmadık deriz zaten.
<laughs> Bir araya gelip böyle bir tezahürat yapıp ayrılmış gibisiniz ya.
<laughs>
O kadar insanlar ahşap koltuk, yine ahşap bir şeydir de.
Bir şey söyleyeyim mi? 2 tur sonra galiba kendi aranızda yarışacaksınız gibi duruyor.
Ne güne komik, neyse şaka mı bu?
Ben de kazanmakla ilgili şaka çok var biliyor musun?
Biz şu an gülmüyoruz böyle şakalar.
Ama çok eğleniyor ya, yenilmekten bu kadar mutlu olan bir takım hiç görmedim.
Benim de sinirimi o bozuyor biliyor musun? Burada bir hırs toplamak istiyorum hırsla ama bir araya gelip orada geyik yapıp döndüler.
Abi bizi daha çok hırslandırıyor.
Hırslandın mı şu an?
Hırslandım şu an, çok hırslandım.
Hadi be sık bakayım bir.
Vallahi.
Öf be. Bütün hırsını oraya top şeklinde Koymuş, arada çıkarıyor. Ne bu buradakiler peki? Ne olur? Ben
Seyircilerimize bir hemen.
Ne o?
Ne var? Buyurun.
Berjer.
Berjer mesela.
Evet, bu doğru.
Evet.
Berjer.
Asma koltuk belki hani şu salıncak gibi olanlar var ya.
Asma koltuk, asma koltuk salıncak gibi olan. O ne gerçekten AK ya?
Aki ben.
Araba koltuğu mu acaba?
Araba koltuğu.
Aha, araba koltuğu gerçekten.
Aa, ya bizim arabamız
Bu arada arka
MK ne?
yok.
koltuk demiştiniz aslında, evet.
Motor koltuğu diğeri de.
Arabamız yok ki.
Biz yani arabasızlıktan bulamamışız. Evet. MK ne?
Masaj koltuğu.
Masaj koltuğu.
Aa.
Kaç puan olduk? 800'e 1900.
Gayet iyi.
Evet.
Gayet iyi diyor. Ya bu adamı benim motive etmem lazım ya.
Toparlanır ya.
<laughs> Toparlayacağız. Hazırsanız bizde sıra.
Sizin sıranız zaten, hadi.
Hadi çocuklar. Daha bak çok güzel.
Abi başlıyoruz abi.
Bir de bonus 7'sini bildin 700. Etti sana 1500. 7'sini bildiğin için kaç aldın? 1000 daha 2000.
Biz sözelciyiz abi.
Aa, tamam. <laughs> O zaman sana şey, bilin. Bilin yani. Bilirseniz puanı biz hesaplarız. Siz yeter ki 7'de 7 yapın. Evet, geliyor sorumuz. Bakalım. Tatile gidildiğinde nokta noktada kalınır. Cevapları görelim. Süremiz başladı Noyan.
Bodrum.
Bodrum'da. Öykü, gülmezsek.
Otel.
Otelde. Güzel.
Pansiyon.
Pansiyon. Müthiş.
Yayla.
Yaylada. Evet.
Evet.
Kerem.
Yayla.
Yayla dedi.
Çadır.
Çadır. Süper.
Aile evi.
Aile evi. Akraba evi olur.
Yazlık.
Yazlık. Müthiş.
Helal be.
Son iki. Hadi bonus geliyor.
Çabuk an.
Yoksa geç. Baraka.
Baraka.
Bungalov.
Bungalov.
Aa!
Bravo. Evet. Son.
Öykü.
Öyküde kalınır. Öykü.
Kışlık.
Kışlıkta kalınır. Kerem.
Kardeş.
Kardeşte kalınır. Ant.
Kaplıca. Harbi ben de bağıracağım
Gerçekten hırslanmışsınız yalnız.
Ya çok istedik ya.
şimdi. <laughs>
Bence takım kaptanı değiştirin. Öykü takım kaptanı olursa çözülecek, biliyor musun iş?
Aşkım şu yarışma sorular
Ben de mi sıkıntı abla, yapma.
Öykü çatır çatır biliyor ya.
bizim takım bilemezsen gülüyorsun bak. Bize gülme. Bize oyununa bak sen.
Ama bir dakika, Noyan bir cevap verdi, ona güldüm. Tamam bir dakika, şu an Güney Meydan takımı bir cevap hakkınız var.
Tamam. Yarışıyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Toplantıları yaptınız. Alabilir miyim lütfen cevabı?
Evet. Karavan.
Karavan.
Ay.
Doğru.
Ya.
Gel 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 gel.
Olsun güzel.
Evet.
Bir şey söyleyeyim. Olsun arkadaşlar. Şu an yani bungalov 1400 puana gel. <laughs> Bungalov, o bungalov olduğuna ben mutlu oldum.
O kritikti. O kritikti.
Bence önemliydi o. Devam. Buyurun hazırız.
Hazırsak efendim sorunuz gelsin lütfen. İlk buluşmada nokta nokta yapılmasını istemem. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Hesap ödenmesi.
Hesap ödenmesi.
Çiçek.
Çiçek.
Bahadır.
Laubalilik.
Laubalilik. Lakaytlık. Doğru.
Cıvıklık.
Cıvıklık. Aslı.
Çok konuşmak.
Çok konuşmak.
Öpmek.
Öpmek.
Yangın.
Yangın.
Yangın mı?
Sen de Ömer.
Öpüşmek.
Öpüşmek. Sen de İrem.
Bakmak.
Bakmak. Sen de Bahadır.
Çabuk çabuk.
Bakmamak.
Bakmamak. <laughs> Aslı. Hırslan Aslı.
Cevap ver. Cevapsızlık.
Cevap vermek.
Bakışmak.
Bakışmak.
Yanılmak.
Yanılmak.
Pas geç.
Buz gibi olmak.
Biz düşünüyoruz.
Şu an bu duruş beni korkuttu.
Düşünüyoruz, akıllı olun. Öyleysek varız. Noyan hazırsın bu sefer. O bakışlarda o eminliği gördüm.
İnşallah abi.
Söyle abi.
Cilve.
Cilve.
Dat.
Gerçekten bir araya gelmenizi istemiyorum.
Bungalov da olabilir ya.
Bungalov.
İlk buluşmada bungalov bir tane tutturunca.
Bekletilmek ya.
Bekletilmek.
Aa doğru
Ay
Abi çok
ya.
evet.
basit.
Ben bunu nasıl
Bunlar çok basit ama ya.
Tam senlik bir soru.
bilemem?
Başka?
Ya.
Yalan.
Yalan oğlum, yalan.
İlk buluşmada yalan.
Abi ya.
Yalan zormuş, çok zormuş yalan.
Başka? Cinsellik.
Cinsellik.
Bu soruları bütün Türkiye'ye soruyoruz. İstatistiksel olarak gelen ilk 7 cevabı veriyoruz. Şu an bütün Türkiye ilk 7 bunu söylemiş. Bu cevaplar böyleymiş.
Bence cevaplar doğru. Mesela hesabı ödememe ve ödeme problemi bizde de olmuştu.
Ben ne yaptım? Hesabımı ödemedim.
Sen bana hesabı...
Saçmalama aşkım.
Hayır şimdi ilk buluşmada hesabı ben ödedim.
Bizim hesabımızı.
Ben ödedim.
İdol idol.
Senin yediğin, içtiğin bilet paralarını bile ben ödedim.
Saçmalama ya. Aşkım saçmalama. Benim bir... Ne, hangi o ilk hesabı? Ne demek o?
İlk buluşmada ben senin oyununa gelmiştim. Gösteride, hani mecaz anlamda değil, gösteriye gel.
He, benim şovuma geldi.
Sen de beni başka kızla karıştırdığın için başka bir masaya oynadın oyunu.
Yok hayır o.
Abi idolsün.
Başka bir kızla karıştırdı arkadaşlar beni.
Ya hayır, başka kıza karıştırmadım. Ben karanlık olduğu için orada oturuyor zannettim. Oradaymış Berfu. O kızın hesabını ödedim ama ben yine hani senin adına <laughs> birilerinin hesabı ödendi.
Başka kızın hesabını ödedin. Ben o kızla sonra lavaboya giderken karşılaştım lavaboda ve senin ona kur yaptığını zannediyordu. Ve işte anlatıyor böyle aynaya bakarak arkadaşıyla konuşuyor, ruj sürüyor. Eser benim hesabımı ödedi, ay masama içki gönderdi falan diyor. Saçımı başımı yolacağım ben orada.
Ne diyorsun ya? Evet, Cevap Ver Türkiye devam ediyor. <laughs> Tüm hızıyla bizim bu özelimize bu kadar girmeye gerek yok. İnanın.
Bu yarışma devam ettikçe ben daha ne özellere gireceğim, sen bekle.
Çekimli şaka. Sen iyice şakacı oldun ha.
Cevap Ver Türkiye devam ediyor.
<laughs> Ya evet.
Şu an gerçekten sırada çok sevdiğimiz bir tura geçeceğiz. Şu anda Güney Meydan takımı 2400 puanda, Üçgen takımı 1400 puanda. Arada 1000 puan var. Bu gerçekten etaplar ilerledikçe puan durumu, puan değeri arttığı için çok düşük bir puan. Şu an sırada dizbeni etabı var. Çok eğlendiğimiz ve çok sevdiğimiz bir etap. Hazırsak dizbeni etabı lütfen başlasın efendim.